Bak, hayatın manyaklığını herkes biliyor zaten.
İyi.
Millet bir süre bunu konuşacak, sonra unutulup gidecek.
Ya milletin ne dediği falan umurumda değil benim. Ama hayat denen kadın Gözde'yi benden uzaklaştırmak için elinden geleni yapacaktır.
Koray hala Gözde diyorsun. O kız yüzünden senin başın belaya girecek.
Yok yok, bana bir şey olmayacak da Hayat Hoca'ya kim ispiyonladıysa ona kötü şeyler olacak.
Bir dakika, bir dakika. Ben tam anlayamadım. Biri Hayat Hoca'yı mı aramış yani?
Herhalde. Birisi haber vermese neden partiyi bassın ki? Hem Gözde ona söylememişti partide olduğunu.
Ya yok be oğlum, öyle olmamıştır. Sosyal medya denen bir şey var. Kesin fotoğraflardan falan gördü, ben sana söyleyeyim.
Bu kısmı sonra düşüneceğim.
Sonra mı düşüneceksin? <laughs> Sonra düşünecekmiş. Ya Koray, sen görmüyor musun gerçekleri? O kenar mahalleli Gözde ayarladı bunların hepsini. Sırf kendisinden bahsedilsin diye.
Asya, saçma saçma konuşma.
Koray bak, o kızdan her şey beklenir. Ya gerçekten ne buluyorsun şu kızda hiç anlamıyorum ya. Ya sen koskoca Koray Cerrahil'sin.
Bir dakika, bir dakika. Abim arıyor. Efendim?
Tarhan, sen niye hiçbir şey söylemiyorsun? Ya görmüyor musun? O kız ona zarar veriyor.
Ne söylememi bekliyorsun ha?
Ne demek ne söylememi bekliyorsun?
Rezil oldum ya, rezil oldum. Okuldan kimse benimle görüşmek istemeyecek. Zaten bursluyum diye aralarına zor girebilmiştim. Ah abla, ah. Abla neredeydin?
Sen niye okulda değilsin Gözde?
Gidemedim tamam mı? Gidemedim işte. Abla neredeydin?
Koray denen o zibidinin abisiyle görüşmeye gittim. Artık o pislik seni rahatsız edemeyecek. Bitti.
Abla nasıl yaparsın bunu? O görüşmeye gittiğin kişi bakkal Hasan Efendi değil. Koskoca bir şirketin patronu.
Allah Allah! Zenginler diye yaptıkları ahlaksızlıklara göz mü yumacağız Gözde? Ben böyle mi öğrettim sana?
Hayır ama ya bizimle uğraşırlarsa?
Aman uğraşsınlar.
Ya seni okuldan atarlarsa?
Atsınlar ya! Ne olacak yani? Giderim aslanlar gibi devlet okulunda görevimi icra ederim. Bitti bu kadar.
Ama ben o devlet okullarına geri dönmek istemiyorum, anlıyor musun?
Gözde ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor abla. İlk defa bir okulumda mutluyum. Kendime uygun arkadaşlarımla birlikteyim. Ağızları haşlanmış yumurta kokmayan arkadaşlarımla.
Ama seni içirip taciz etmeye çalışan arkadaşlarınla. Sen bunlarla mı okumak istiyorsun Gözde?
O benim sorunum abla. Herkes senin doğrularına göre yaşamak zorunda değil. Hem hepsi Koray gibi de değil.
Gözde, kes saçmalamayı. Hadi yürü hazırlan, hadi.
Senin fikirlerini beğenmeyen herkes saçmalıyor değil mi abla? Çünkü en doğru sensin. En idealist sensin. Sana göre çöplükte anlamsız bir gururla yaşamak onurlu bir yaşam sürmek çünkü değil mi? Ama ben senin gibi olmak istemiyorum. Tüm ömrümü ileride beni hatırlamayacak öğrencilerime adamak istemiyorum. Ben memur olmak istemiyorum. Tüm ömrümü beni terk edip giden saçma bir adamın yasını tutarak geçirmek istemiyorum. Ne var?
Bağırma bana! Gözde 5 dakika sonra hazırlan, çıkıyoruz okula.
Tamam abla, tamam.
Abi! Selam. Ne iş abi? Beni çağırdığına göre yeni trafik cezaları geldi herhalde ha? Yalnız hala sana dokunacak miktarda ceza kesmiyorlar. O yüzden çekeceğin nutku fazla abartma, olur mu?
Kes sesini de beni dinle.
Oo, sesin tonundan belli. Toplamında 5 basamağa geçmişim bu ay.
Koray, sana soracağım soruya dürüstçe cevap vermeni istiyorum. Hayat öğretmenin kız kardeşiyle aranda ne oldu?
Gözde'yle mi? Hiç.
Ne hiçi ulan? Ablası buraya geldi. Ben son anda yetişmesem kızı içirip taciz edecekti dedi.
Sen de aleyhimde konuşan herkes gibi inandın öyle mi?
Oğlum soruyorum sadece. Oldu mu böyle bir şey?
Ya bırak abi Allah aşkına ya. Bir kızı elde etmek için içirmeye ihtiyacım mı var benim?
Koray!
Koray, böyle bir şey oldu mu olmadı mı? Soruyorum sadece, oldu mu böyle bir şey olmadı mı?
Biz sadece Gözde'yle biraz eğleniyorduk abi. O Hayat Hoca da kendisi gibi kardeşinin de kız kurusu olmasını istediğinden dolayı engel oldu. Olan biten bundan ibaret.
Bak aslanım, annesiz babasız büyümenin senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. İşti güçtü derken çocukluktan gençliğe geçerken belki ben de seninle yeterince ilgilenemedim. Hatta belki abi tavsiyesi alacak yaşı da geçtin. Ama şunu unutma. Karşı cinse olan davranışın karşındaki kadının değil, senin karakterini ortaya koyar.
Haklısın abi. Bu konularda abi tavsiyesine ihtiyaç duyacak yaşı geçti. O yüzden müsaadenle. Ha. Bu arada her başımı belaya soktuğumda tabii annenle baban öldü sen o yüzden böyle oldun gibi laflar etmeyi bırak artık. İkimiz de biliyoruz annem ve babam ölmedi. Senin ve o karanlık arkadaşlarının pis işleri yüzünden öldürüldü. Dünyanın en anlayışlı abisi bile olsan bu gerçeği aklından söküp atamayacaksın. Mafya babası olman benim içimdeki baba eksikliğini gidermedi. Gidermeyecekti. Abi.
Sadri!
Cerrah Bey.
Bana Koray'ın okul müdürünün telefonunu bul.
Hemen.